Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bunun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bu sefer hikaye yapacağız. Arkadaşlar bir şey değil ki. Tamam arkadaşlar, görmüyormuş. Bugün tembel, yalancı ve yaramaz işçinin hikayenin ikinci bölümünü çekeceğiz. Birinci bölümünü çekeceğiz. Haydi başlayalım. İyi seyirler. Hep iş, hep iş, hep iş ya. Hep iş gibi gideyim şuradan. Ay yalancı patrondu. Ay ben normalim. Deli. Bu dünyada herkes deli mi olmak zorunda? Ya çok sıkıcı iş yapmak. Birazcık eğlensek ne olur, kimse eğlenceli olamıyor. Nefret ediyorum şu işten. Keşke olmasaydı. Benim. Ay. Hadi. Manyak arabaya. Ay arabam. Ay. Şu kapımdan nefret ediyorum. Ay. Kutum nereye gitti? Ay işten istifa ediyorum. Şu patronum. Alo. Patron. Efendim. Ben işten istifa ediyorum, olur mu? Evet tamam. Hayır olmaz olmaz. Bana bak, sana çok kızarım. Ay kızarsan kız patron ya. Ben jet ski'ye bineceğim patron. Ne jet ski mi? Hemen bindiriyorsun o jet ski'ye. Ay bindirmeyeceğim. O kadar manyak birisini bindirecek değilim herhalde. Ay ben benim manyak mıyım ya? Patron sen manyaksın ha. Vay. Arabaya gittin ya. Kanalizasyon kapağını açtın. Sensin manyak. Patron Allah aşkına. Ben de şunun içine gireyim mi?
İçine gireyim. Hava atayım. Popo popo salla. Hay patronum da amma may. Sen akılsız ya salak ya. Patron da amma salak. Jet ski'yim. Hadi gidelim. Ruh ikisi. Jet ski gidiyoruz. Aa. Ben boğuluyorum yardım. Popom çok ağır ya. Hem popom ağır olduğu için bu kadar tembelim. Aslında kadınım ama şık şık kadın değil. Ama küçük bayağı. Ben bıyıklı bir erkeğim. Ben bıyıklı bir erkeğim. Ay. Bu bıyıklar da takmaydı zaten. Saçta. Ay. Aslında kadınım. Kadın sakal asla çıkamayacakmış.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye. Ve güle güle. Ben videoyu kapatmam lazım. Kapatmam lazım.